Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. A yüz bir yirmi bir Mart aktüel ürünler. Sütaş şişe ayran iki yüz elli milim sekiz lira elli kuruş. Bahçıvan labne üçlü seksen beş lira. Ahir yarım yağlı taze beyaz peynir bir kilogram yüz yirmi dokuz lira elli kuruş. Duru pilavlık bulgur bir kilo yüz yirmi sekiz lira doksan kuruş. Mantı Kayseri cimcik mantısı dört yüz gram otuz dokuz lira doksan kuruş. Kalve hardal otuz dokuz lira doksan kuruş. Süperfresh dondurulmuş garnitür bir kilogram otuz dokuz lira. Noodle çeşitleri kırk dokuz lira doksan kuruş. Burcu güneşte kurutulmuş domates on dokuz lira doksan kuruş. Kuru meyve çeşitleri kırk beş lira. Eti burçak kurabiye ay çörekli on iki lira elli kuruş. Miskos Antep fıstıklı çekme helva altmış dört lira doksan kuruş. Haribo yumuşak şeker on dört lira doksan kuruş. Beypazarı sade meydan maden suyu altılı yirmi yedi lira. Meyveli içecek çeşitleri bir litre on dokuz lira. Fanta Zero portakal aromalı gazlı içecek otuz iki lira. Acılı şalgam suyu iki litre otuz yedi lira elli kuruş. Yakamaz içecek limonata beş litre kırk yedi lira elli kuruş. Mısır çerezi çeşitleri sekiz lira elli kuruş. Gelenek buğday unu iki kilogram otuz dokuz lira yirmi beş kuruş. Biskolata mut çikolata dolgulu bisküvi yirmi dokuz lira. Gelenek tam buğday unu iki kilogram kırk beş lira yetmiş beş kuruş. Sinbo termos bir nokta altı litre yüz yetmiş dokuz lira. İki bölmeli yemek taşıma kabı iki yüz doksan dokuz lira. Karma kek kalıbı doksan dokuz lira doksan kuruş. Şef bıçağı yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Kesme tahtası on dokuz lira doksan kuruş. Kahve tepsisi yirmi dört lira doksan kuruş. Granit tencere yirmi dört santim iki yüz doksan dokuz lira. Granit tava yirmi altı santim yüz kırk dokuz lira. Kumsal tencere seti altı parça altı yüz doksan dokuz lira. Granit karnıyarık tenceresi iki yüz doksan dokuz lira. Colgate diş fırçası çeşitleri otuz üç lira elli kuruş. Colgate Max White diş macunu elli üç lira elli kuruş. Emotion Blade kadın erkek deodorant çeşitleri yetmiş dört lira. Kanalımı beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler.